Ben Osman Gazi. Sevgili Osman Gazi izleyicileri, bin üç yüz elli yılında Bologna Modena'ya savaş açtı. Peki bunun sebebi neydi? Petrol, altın, din, toprak. Hayır, sadece bir kova. Evet, bir kova. Tarihin en saçma sebeplerinden çıkan savaşlar serimizin beşinci bölümündeyiz. Başlayalım. Yılımız bin üç yüz yirmi beş. Konumumuz İtalya. Hayır hayır, bu İtalya değil. Bir dakika. Bu İtalya denince aklımıza Colosseo, Pizza, Pisa Kulesi, Spagetti geliyor değil mi? Ama adamlar sadece yedi yüz yıl önce sadece bir kova için savaştı. Evet, yedi yüz yıl önceye gidelim. Yılımız bin üç yüz yirmi beş. Aslına bakılırsa kova çalınma olayı bardağa taşınan son damlaydı. Modena şehir devleti ve Bologna şehir devleti arasındaki her şey şöyle fitillendi. bin iki yüz kırk dokuz yılına dayanan Fossalta Muharebesi başlamıştı. İki devletten biri Papa yanlısıyken diğeri ise İmparator yanlısıydı. İki devlet zamanla birbirlerinin topraklarına saldırıp atlarını yağmalıyor, tarım ürünlerini yakıyor, altınlarını kaçırıyorlardı. Kova Savaşı da şöyle başladı. Modena, Bologna'daki bir kaleyi yağmalıyordu ve Bologna'daki Zappolini kasabasına baskın düzenledi. Yağma bitmiş, Modena askerleri tam geri dönecekken Bologna'nın yüzyıllardır sembolü olan kova, sembol aslan, kaplan, kartal olur. Kova nedir ya? Kovayı çaldılar. Bolognalılar kovayı göremedi. Kardeş kovamızı verin diye savaş başlatamazlardı. Bunu kendileri de iyi biliyorlardı. Bu yüzden Bolognalılar bu durumu aşağılanmış ve alay sembolü olarak kabul ediyorlardı. Ve derhal Modena'dan kovayı geri vermelerini talep ettiler. Ancak Modena teklifi reddetti. Artık kılıçlar çekilmiş, oklar gerilmişti. İki ülke de savaşacaktı ve sadece bir kova için. Savaş bitiminde iki bin kadar şövalyenin öldüğü bildirildi ve kazanan taraf Modena oldu. O kova şu an Modena kentinde bir müzede sergilenmektedir. Sevgili Osman Gazi izleyicileri, videoyu beğenip böyle videoların devamını dilerseniz kanala abone olabilir ve video hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben Osman Gazi.